Çok mu sıcak suyun?
Bir dakika. İşte o köpek zaten bıraktı.
Bak köpüklendi, gördün mü?
Hayır. Köpeklerin de tabii.
Köpü Elsa kayboldu köpüklerden ya.
Ya köpeklerden nasıl kaybediyor? Benim
<laughs> bir iki üç diyecektim ya.
Ben bir tane daha yıkadayım. Ben düşüyorum Nikola. Ben kuyudum. Kızım.
Ben de yardım edeyim, pıs pıs yapayım.
Dur dur. Bir tane daha olsun. Köpek partisi başladı. Ay.
Elsa sana nasıl bakıyor, şaşkın şaşkın.
Aa.
Aa der gibi bakıyor, evet.
Em.
Boğuldu bebe. <laughs>
İnanmıyorsun. Ya da yıkıyordum. Anne yıkıyordum. Köpek kastı bende. Köpek yok anne.
Tamam. Aa, Elsa da köpük köpük oldu. Suya girmeye hazır mısın? Gözlüğün, gözlüğünü de takalım mı?
Aferin. Tamam.
Tamam. <laughs> Şimdi hazır oldun Zeynep Ada.
Hı hı.
Bak bana. Suya alayım mı seni?
Ne?
Ha, sen dalacaksın.
Önce ben vereyim mi?
Ha, sen dalacağım. Tamam anneciğim.
Ama önce vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Tamam, biraz ısın. Alış yavaş yavaş suya, tamam mı?
Tamam. Ben yaptım.
Hayır, ıslatma ıslatma, ben ıslak değilim değilim. Ben, beni ıslatma. <laughs> Beni ıslatma.
Arkanı dön de. Arkanı dön.
Arkamı mı ıslatacağım?
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Gerçekten arkana döndüm.
Tamam, bebeğini yıkayabilirsin. Köpük köpük olur. Gel bir de yüzüne sıkalım bebeğinin. Saçları çok kirlenmiş ya.
Evet. Çok iyi diyor bebeğimin saçları. Sana kabuklu şey ister miydin? He?
Elsa sen de sırada bekle. Zeynep Ada seni de yıkayacak, tamam mı? Elsa'yı da hiç yıkamadık.
Yıkayacağız ama bir tane biliyorsun. Bir tane Tabii yutabilirsin de. Hanımefendiyi yıkamayayım. <laughs>
<laughs> Hanımefendiyi de yıkayalım. Elsa'yı da yıkayalım.
Bebeğim dur bir kadar Kızımı kattı kızımı. Kızını katması yok mu? Ben yapamam. Kız diyeni yapmak zorundayım. Yüzüne gidem diyorum. O da kız, kızımı kattı diyor. İnanmıyorsun. Piyadaki yıkıyorum. Anne yıkıyordum. Köpek kastı bende. Köpek yok anne.
Tamam. Aa, Elsa da köpük köpük oldu.
Saçımda.
Otur da yıka. Otur da yıka istersen.
Yatağımı sıkamadım. Kızımı kastı.
<laughs> Ben seni böyle mi yıkıyorum Zeynep Ada? <laughs>
Öyle yıkıyorsun.
Yani gözünü böyle mi yıkıyorum?
Kızım öyle yıkıyordun işte.
Ne kadar narin yıkıyorum ben seni.
Anne çok güzel yıkamıyorsun sen bari.
Öyle mi? Elsa'yı mahvettim. Bak her yeri gözü yandı çocuğumun.
Hayır yanmadı.
Gözünü suda bir yıka ya.
Atıyor diye bağırıyor zaten. Ay. Senin...
Bağırır tabii.
Aa, senin gözün atık diye öyle mi yapıyorsun? Ben çok yer kayboldum ya. Ben kızımı yıkıyordum ay ay ya.
Ben de yardım edeyim, pıs pıs yapayım.
Dur dur. Bir tane daha olsun. Hiç ki.
<laughs>
Dur dur yapma. Yapma dur.
Yapmayayım mı? Tamam.
Hepsini orada yıkamam gerekiyor. Hı. Sen de yardım et bana.
Tamam anneciğim, onu da temizle. Otur. Beni ıslatma. <laughs>
Boyuyorum. Ay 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 ay.
Bir daha kay. Bir daha kayacak mı?
Kaydım. Ay ay. Kızımı kaçırdım ya. Bir daha kaydım.
Hadi bir daha kay.
Orası tabanı mı?
Hı hı.
<laughs>
Köpük gitti. Three, two, one, jump!
Tam dikkat et de. Hazır mısın? <laughs> bir iki üç diyecektim ya.
Ben bir tane daha yıkadayım. Ben düşüyorum Nikola. Ben kuyudum. Kızım. Ay güzel dedim. Dur dur. Güzel dedim. Uy.
Zeynep Ada.
Efendim?
Şimdi oyunumuz ne biliyor musun anneciğim? Bu simidin içine topları atacaksın. Ortasına denk getireceksin. Tamam mı?
Ay tamam.
Oraya oturarak ama.
Ama oturamazsam yediysem oraya oturamazsam.
Yok yok oturursun.
Tamam tamam anne.
Yani uzaktan o topları alacaksın. Bunun içine atacaksın. Tamam mı?
Tamam uzaktan abiden acaba. Çocuk gerçekten bana
Alırsın. Ben bütün topları senin yanına koydum. Gel tut elimi otur oraya.
Tutayım ya da da benimle. Ha. Bir tane daha.
Hadi bakalım kaçını atabileceksin topların.
Dur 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 yerinde yapıyorum.
Dışarı atmak yok, tamam mı?
Tamam. Ay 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 ay.
Ayaktan mı atacaksın?
Ayaktan atamam.
Gitti, atamadın. Atamadın. Attın bir. Aferin. İki. Atamadın.
O yetiyor atamam.
Yeşili atamadın.
Kırmızı atabiliyorum. Ay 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 ay.
Kırmızı da gitmedi. İki tane var. Miau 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 miau. Sadece iki tane atabildin Zeynep Ada. İyi, o da iyi. Güzel güzel. Kayacan mı?
Atabilir miyim?
Ağzını da kapat. Dalmaya hazır mısın?
Ha,
Suyun biraz daha dolsun mu?
hiç sanmıyorum.
Simitini şuraya koyalım. Köpük köpük oldu Zeynep Ada.
Hadi yapabileyim böyle.
Hadi yüzebil bakalım.
Ben de öyle dedim. Uy. Ben de öyle dedim. Hem kapı katayım mı?
Hey, hayır, atma. Atma. <laughs> Atma. Elsa'ya at.
Kapı ateşi etti.
Bir iki tane daha sıkayım. Çırp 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 elinle o köpük olsun, tamam mı?
Yapıyorum anne, yapıyorum. Koyuyorum.
Ha, suyu açarsak da köpürebilir. Bak bir iki tane sıktım. Ellerinle çırp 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 çırp.
Yapıyorum. Kaptım da. Kapı kıracağım belki.
Biraz da açalım. Sen biraz sonra kapat bunu, tamam mı?
Tamam ya. Yapabilirim. Ay bir dakika.
Çok mu sıcak suyun?
Bir dakika. Gittim kapı
Bak köpüklendi, gördün mü?
Anne. Kapı geldiğinde tabii.
Köpü Elsa kayboldu köpüklerden ya.
Ya kapı yerden nasıl geldiniz? Heh. O değil.
Ne buldun?
Galiba bir buldum. O gözüm. Yapmaz. O değilmiş. Kapı yerdeki diyorum. Ya. Kapım nerede? Aa, ben gidiyorum. Kızım o da. O değil. Kızım neredesin? Seni çok özledim ben. Ya. Aa. Kızım o da. Evet o da. O da ha. Bugün çok tuttu.
Rahatın yerinde mi?
Ya tabii de.
Çıkmayı düşünmüyor musun? Düşünmüyorsun.
Düşünüyorum da. Ay.
Düşünüyorsun da biraz daha oynayacaksın değil mi?
Biraz.